Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Mayıs 2022. Gördüğünüz gibi gök gürlüyor. Hafiften de yağmur düşüyor. Yarım saat önce arkadaşlar o kadar sıcaktı ki. Vallahi öyle bir terledik ki. Evet, terler gözüküyor. Ama şimdi yağmur yağıyor. Bizi bayağı bir serinletti. Şimdi ne yapacağız? Size ne göstereceğim? Bu kovanımızdan bölme yapacağız. İkişer çıtalı yapmayı düşünüyoruz. Şimdi beraber yaparız. Yani duruma göre. İkişer çıta düşünüyoruz. Ve bala bulayıp vereceğiz ana arısını. Yalnız ana arılar yani tahminimce daha döllenmemiş. Yani yeni çıkan ana arılar diye düşünüyorum. Çünkü hareketleri falan bayağı da küçüktü kendisi. Ana arıyı da gösterir zaten. Evet. Sorumuz şu. Bölme yaptığımız zaman çiftleşmemiş bakire anayı bala bulayıp verirsek bölme kabul edecek mi? Evet, sorumuz bu. Bakalım sorumuzun cevabını alabilecek miyiz? Bir 5 dakika bekleyelim, şu yağmur dursun. Evet arkadaşlar, tekrar kovanın başına geldik. Yağmur dindi dinecek. Şimdi güneş açacak gibi. Evet, işimize dönelim. Evet. Kaç çıta arımız? 2, 4, 6, 8, 9 çıta. Ben yine de maskeyi kapatacağım çünkü ne olur ne olmaz. Arımız sakin, sıkıntı yok. Yani öyle uçmuyor bile kolay kolay ama belli olmaz. Hala gök gürlüyor. Evet, bunda günlük yok. Duruyor. Evet, bu dursun. Evet arkadaşlar, arı kontrolünde bakın bu şekilde arı çıtayı kaplamıyorsa bunları bırakmayın kovanınızda. Bunları alın. Arı biraz sıkışık dursun. Evet, burada da aynı şekilde bak biraz ama günlük atmış hep bunu. Ana arı burada. Ana arıyı bulduğumuz iyi oldu. Şu ana arılı burada dursun. Şimdi artık bölmemizi yapabiliriz rahatlıkla. Şimdi bölmemize dediğim gibi ana arı vereceğiz. Şimdi yeni çıkan anayı vereceğimiz için. Dur, kim o? Arkadaşlar günlük var, kapalı var. Evet, burası da çok güzel kapalı. Bunu alıyorum.
Bu birinci çıtamız. İkişer çıtalı bölme yapmayı düşünüyoruz. Evet, güzel. Hüseyin, ballı bir tane şeyimiz vardı. Çıtamız, onu alacağım. Şöyle ballı ve polenli arkadaşlar. Bunu dışarıya koyuyorum. İki çıta oldu Hüseyin. Ballı, polenli ve yavrulu. Evet. Bunda ana arı yok. O yüzden rahatlıkla silkeleyebiliriz. Neredeyse çıkmak üzere arkadaşlar. Bunun üstünden yavrular. İşte bak, tarlacılar kalkıyor. Evet. Tarlacılar kalktı. İçinde şeyler kaldı. Yavrular. Hüseyin, bir tane daha silkeleyeceğim.
Tamam.
Çünkü bu çıtada da tarlacı var. Onlar da gidecek.
Olur olur.
Bölmemizi arkadaşlar aynı aralıkta yapacağız. O yüzden tarlacıların gideceğini hesap ediyoruz. Evet, bakın burası da güzel bir çıta ama şöyle çıkmak üzere olan bundan çıkmak üzere.
O kalsın bence.
He?
O kalsın bence. Şuradakilerden silkeleyelim.
Tamam.
Onu ayrı bir bölmeye koyarız.
Evet. Bak şimdi silkeliyorum. Heh, tarlacı varsa zaten uçacaktır. Evet, çok silkeledim gibi gözükebilir ama arkadaşlar arısı yoğun olsun yaptığınız bölmenin. Şeyini düşürmesin yavrular. Bölme tahtamız yok değil mi?
Yok.
Tamam Hüseyin, iki çıta.
Tamam.
Evet, gösterelim. Evet, onlar arkadaşlar kafeste. Kekini de açmıyoruz. Şu giriş deliğini de açmıyoruz. Olduğu gibi koyacağız. Bal var mıydı yanımızda?
Bal yok. Getirmedik.
Şey yapalım, bala bulayalım bunu.
Bilmem, direkt ağzından mı verelim? Tamam, oraya götürelim, direkt verelim o zaman.
He, bala bulayıp tamam. Bu burada dursun. Kapatıyorum. 3 tanesini o şekilde yapalım.
Tamam.
Nerede bunun ağzı?
Ben getireyim. Anayı.
Burası iyi mi?
Ha?
Burası iyi mi?
İyi. Bu sıraya koyarız zaten sağlı sollu.
Şunları şöyle temizleyelim. Tam düz durmuyor.
Demiri getireyim.
Oldu. Şunlar. Evet, şunda çok güzel yavru vardı. Baksana ne kadar güzel. Arı yoğunluğunu görüyor musunuz? Ne kadar harika. Full yavru ve arısı da çok güzel. Evet. Bunu da koyuyorum Hüseyin.
Tamam.
Çünkü öyle ballı polenli yok burada. Bunlarda da yok.
Tamam. Silkeleme yapalım mı?
Bunu da silkeleme yapalım. Evet. Yoğunluğu gayet güzel. Bu arıyı silkeleyelim. Gel göster yakından. İçindeki arıyı. Bak tarlacılar uçuyor. Tarlacı olmayanlar da kovanda kalacak. Bak şöyle yapayım, varsa daha uçsun. Duman yaptığınız zaman bakın daha da kalkarlar. İşte onlar tarlacılar. Hala uçacaklar yani. İlk çırptığımızda kalkanlar tarlacıdır ama içinde hala tarlacı vardır bunun. Ona göre hesap edin. Şimdi Hüseyin tamam burası. 2 tane burada kaldı.
Tamam.
Bir de burada var. 3. 3. Bunu da silkeleyeyim mi?
Ana arı onda değil miydi?
Burası. Ana arı bundaydı değil mi? Evet, burada ana arı. Şimdi şöyle yapalım. Silkeliyorum ve bunu da almak istiyorum ama.
Bence nasıl yapalım biliyor musun?
Heh.
Benim fikrim.
Şöyle.
Şu birinden bir tane daha bölme yapalım.
Arı az gelmez mi Hüseyin?
Tek yumurtalı kalsın burada. Yani ikisini alalım.
Arı
Arı gelecek zaten, buna çok gelecek. Gelmez mi?
gelecek de burası 4 çıta kalacak ortak. Buradan bir tane silkeledik. Zaten şunda arı yok. Bak bunda arı yok. Bak bunda arı yok. Bunda da yok. Tarlacı gelecek ama anca bunu doldurur.
Ha, tamam o zaman burada.
Ben hatta diyorum bunu alalım ki straforu koyalım buraya. 3 çıta yoğunlaşsın.
Yok, bir tane fazladan çıta kalsın. Çok geliyor tarlacı.
Çok mu gelir diyorsun? O zaman sonra bakarsın.
Aha. Tamam, böyle dursun mu?
Duruma göre. Hı.
Fazla olursa alırız, eksik olursa bir tane daha veririz.
Tamam. Yani şey gelecek, tarlacı gelecek belki de. Buradan daha bölme nasıl yaparız onu bilemiyorum yani. Sırtta tarlacıyla olmaz yani. Bunu da mı ikiye düşürelim?
Ya da yumurtalının bir tanesini alalım, silkelemeyi başkasından yaparız.
Hı hı. Tamam. Şunu alalım diyorsun.
Tamam, onu alalım.
Tamam, böyle bir tane alalım.
Ana atlamamıştır değil mi onu?
Şimdi bakacağım buna da. Evet, bunu kapatalım.
Tamam, onun işi bitti. Ana burada değil. Ana buradan gitmiş galiba.
Yok yok, oradadır. Dur ben bakarım şimdi ona. Şey çünkü. Aşağıda bir yerdedir o. Biz onu tam yanaştırmadık ya.
Evet, anayı görenler yoruma yazsın. <laughs>
Evet, ana arıyı bulamadık arkadaşlar. O yüzden bölmeyi bırakıyoruz. Burası 400 olarak kalacak. Bakın ne kadar sakin.
İzlesem mi video mu çeksem kararsız kalıyorum, karışıyor ikisi de. <laughs>
Oradan izle. <laughs>
Gölge yap versen üstünü çıkar ya. Heh öyle.
Şöyle mi yap diyorsun?
Evet.
Işığa mı gelir diyorsun? İyi bakalım.
Bak.
Evet, anarımız geldi. Çekebiliyor muyuz? Şöyle hemen bala buluyorum. Uçmasını da engellemiş oluyorum. Kaçmasını engelleyelim şöyle. Oh. Gördüğünüz gibi. Evet, gel bakalım. Şunu çekeyim. Lan o yanlış yere gidiyorsun. Heh. Bak hemen girdi bu. Bu hemen girdi. Ha, şöyle yapayım. Çok güzel ya. Çok sakin.
<laughs>
Evet. Bak bu da şey yapmış. Bala katmış.
Bunu fazladan bir çıta veririz.
Şey zaten yavrulu. Evet. Şimdi ana arıyı bulmamız lazım. Günlük yavrumuz var. Bal polen var. Mümkünse bal polen olsun. Günlük yavru kapalı. Böyle karışık şey olsun. Hepsinden olsun ki düzenli olur.
Evet. Hadi bakalım ana arıyı bulalım Hüseyin.
Ben hiç bakmıyorum vallahi, sen bak.
Evet bak. Göremedim.
Ya gördüm ben onda.
Bunda mı? Heh. Vallahi bak ben görememiştim ha. Analarımız da güzel ha. Gösterebilirsek. Şurada arkadaşlar. Gayet güzel. Uzun. Olgun. Şimdi bir tane koyduk. Bir tane daha koyalım. Silkeleme işini yani yarın da yapabilirsin. Tamam mı? Ama en başta silkelemek daha iyi olur. Evet, biraz açık, bunu alıyorum. Şimdi bir daha silkeleyelim. Ve onu kapatalım. Yeterli olur mu acaba arısı?
Olur.
Ne dersin, yeterli olur mu? Bir tane daha silkeleyeyim mi?
Bence yeterli.
Tamam.
Zaten üzerindekiler de doluydu ya.
Evet, ama oradan gidecekler var. Yarın mutlaka kontrol et bak. Arkadaşlar unutmayın, mutlaka ertesi günü, hatta 3 gün boyunca kontrol edin. Bu kapağını örteyim ve taşıyayım yerine. Dediğim gibi 3 gün boyunca kontrol edin. Eğer arısı azsa ona göre arı çırpın ya da bir çıtayı alın. Mesela 4 çıta yaptıysanız 3 çıtayı indirebilirsiniz.
Bir tane daha aldık.
Evet, bakalım bu üçünü kabul edecek mi kovanımız?
Bunları bitirsek zaten çat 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 gerisini hızlıca yaparız.
Hı.
<laughs>
Evet, bir de video çekiyoruz da yavaş gidiyoruz. Aslında tabii ki daha hızlı yaparız.
İşimiz de çok da.
Bir de anlatıyorum ya.
<laughs> Evet.
Sen de şimdi oradan iyi çekeceğim diye uğraşıyorsun. Güzel zımbalanmış. Açamıyorum. Gel bakalım.
İşte biraz hızlı hareket ediyor. Yetişemiyor. Arının hızına. İşte bal olsaydı keşke kapta olsaydı. Evet, kabın içine atıverecektik.
Atıverdik kutuya.
Böyle biraz zor oluyor arkadaşlar. Kabın içine atın. Yani kaba balı koyun. Bakın güzelce buluyoruz. Tamam mı? Evet bakalım. Heh. Şimdi güzel buladık. Artık şöyle bu tarafa gideceksin. Hayır hayır hayır. Şöyle yapayım. Evet. Ters tarafa gidiyorsun. Hayır, gittikçe de balı azalıyor. Üstündeki. Gördün mü? Bak balı nasıl azaldı üstünde. Hı. Gitti mi?
Bilmiyorum ki.
Görebiliyor musun?
Herhalde gitti.
Ne yaptık? Oradan arkadaşlar aldık. Hemen getirdik. Ve ana arısının içine bala bulayarak koyduk. Hani tutar mı tutmaz mı? Ben daha önce denedim. Tuttu. Bir daha yapalım dedik. Size de gösterelim dedik. Bir dahaki sefer diğer kovanlarımızı arkadaşlar kafeste koyacağız. Evet. Bu video bu kadar. Beğendiyseniz beğenme butonuna basın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.